Herkese merhaba. Can, ne yapıyorsun?
Vallahi iyilik abi, sen nasılsın?
Ee, valla iyilik. Kardeşim sen e, ne iş yapıyorsun?
Öğrenciyim.
Öğrencisin. E, GAÜ'nün şeyde Gaziantep Üniversitesi'nde.
Gayet Aynen.
E, ne okuyordun? Biyomedikal
Biyomedikal cihaz teknolojisi.
cihaz teknolojisi.
Evet.
Kanka bölümü hani yazmak isteyenler için hani anlatır mısın ya nasıl bir bölüm?
Ya şöyle zaten
Hani ne, ne iş yapıyorsunuz ya işte e, gel hani yazsalar gel, gelseler işsiz kalırlar mı?
bölüm iki yıllık. Ee, ya kalmazlar.
Hani, hı hı,
Hani sağlık sektörü zaten hiçbir şekilde şu zamanda işsiz kalmıyor.
evet. Hı hı,
Şöyle tekniker oluyorlar zaten iki yıllık bir bölüm olduğu için.
evet.
Ee, işim iş şeyleri de şu. Hani herhangi bir hastanede ya da herhangi bir şirkette işte hastanede kullanılan M R cihazı olsun, tomografi bu gibi cihazların bakımı, onarımı, kurulumu bu gibi işlerle uğraşıyorlar biyomedikal cihaz teknikerleri.
Evet. Hı hı. Biyomedikal cihaz teknikerliği.
Evet.
Peki atamaları falan nasıl? K P S S atamaları iyi mi?
K P S S şu şekilde önermem aslında. Çünkü hani devlette e, alacakları maaş daha az, imkan kısıtlı.
Evet.
Ama özel sektörde işte nasıl diyeyim, özel bir şirket olsun, özel bir hastane olsun imkanı ve şeyi daha geniş oluyor.
Hı hı. Evet. Yani iş olarak ne yapıyor tam olarak? Hastanede çalışıyor. Başka çalıştığı bir alan.
Şöyle hastanede çalışırsa eğer mesela sabit olarak hastanede duruyor.
Hı hı.
Herhangi bir cihazda arıza çıkarsa kendisi ilgileniyor.
Bu ciddi cihaz, hani biyomedikal e, cihaz dedi. Hastanedeki tüm cihazları kapsıyor mu?
Evet, evet, tüm cihazlar, evet.
Tüm cihazlar. Yani işte atıyorum diyaliz makinesi.
Evet, evet, hepsini kapsıyor.
Mesela e, M R yapıyorlar, röntgen çekiyorlar. Bu cihazların hepsi e, sizin alana giriyor yani.
Evet. Tamamını kapsıyor. Evet ya hani zaten sağlıktan ziyade şey biraz elektronik devre akım e, ile ilgili bölüm.
Anladım. Hı hı. Evet. Siz burada elektrik devre akımına bakıyorsunuz yani.
Yani evet. Bütün elektrik devre akımını yani zaten okulda görür görüyorsunuz dersleri.
Evet.
Pratikte olsun, işte stajda olsun.
Hı hı.
Ben şimdi Gaziantep'te biliyorsunuz Sank Hastanesi var.
Peki sizin okul nasıl? Antep Üniversitesi nasıl?
Güzel.
Hani bu alanda nasıl yani? Biyomedikal alanında.
Ya şimdi dört yıllığı burada yok maalesef bu bölümün.
Hı hı.
iki yıllığı var.
Evet.
Ama hocaları falan gayet ilgili ve hani şey donanımlı bu konuda.
Dört yıllı mühendislik oluyor değil mi?
Evet, biyomedikal mühendisliği.
Biyomedikal mühendislik oluyor. Peki hastane dışında nasıl abi? Hastane dışında nerede iş buluyorsun yani?
Hastane dışında şöyle ö-
Hani hastane dışında dedim.
özel şirketler oluyor mesela.
Hastane. Hı hı.
İşte ne bileyim adam özel hastane olsun, devlet hastanesi olsun yurt dışından getirdiği cihazları.
Poliklinik tarzı. Mesela poliklinikler oluyor özel.
Ya onlar da olur ama onlara daha çok şey yapmıyorlar yani.
Evet.
Hani devlet devlet tedarik ettiği için onlar direkt oradan şey yapıyor.
Gerek olmuyor mu? Hı, anladım. Yani nasıl oradan mı?
Şirketler hani
Tekniker oradan mı getiriyor yani?
ya tekniker sadece mesela cihazı diyelim X şirketinden aldılar.
Hı hı.
O şirketin kendi elemanını işte periyodik bakımları için olsun, kurulumu için olsun oraya gönderiyor.
Evet.
Hani kendileri özel bir tekniker davet etmiyor oraya herhangi bir arızada.
Oraya gönderiyor. Anladım. Sizin bu bölümü dört yılda mühendislik oluyor o zaman.
Evet, mühendis.
Mühen- Biyomedikal mühendislik oluyor.
Evet.
Nasıl puanları nasıl peki?
E, yüksek mi sizin? Yani senin bölüm veya mühendisliğin?
Ş- Ya ben üç sene oldu gireli. Yok, iki sene oldu ben gireli.
İlk sene oldu. Son sene mi?
Son sene. Ee, üç yüz on iki puanla girmiştim T Y T'den.
T Y T ilk bölümden.
Evet. Mühendisliğin puanı daha yüksek.
Sayısal.
Evet, sayısal bölüm.
Sayısal zaten. Yani iki yıllık içinde güzel bir bölüm yani.
Ya şöyle hani dört yıllık başka bir bölüm işletme gibi bölümleri tercih edeceğini iki yıllık böyle bir bölüm tercih etmeniz daha mantıklı oluyor.
Hı hı. Hı. Tabii şimdi iş hani dört yıl okuyup da şey yapacağına, işsiz kalacağına iki yıl iki yılda okuyup hani daha kolay iş bulmak.
Evet, bir de tek tekniker ya tekniker bir eleman nitelikli eleman olarak göründüğü için hani
Peki Can, e, şimdi sen A- nerelisin?
Gaziantep buralı.
Anteplisin. E, Anteplisin, Antep'te okuyorsun.
Evet.
Şimdi dışarıdan gelenler için Antep Üniversitesi nasıl?
Ya Antep Üniversitesi sağladığı imkanlar çok güzel. Yani yaptığı etkinlikler öğrenciler için çok güzel.
Hı hı. Evet.
Sunduğu okuldaki imkanlar çok güzel.
Hı hı.
Ee, hani burada yaşayan için güzel gelmez burası. Çünkü kendi şehri sıkılıyor artık.
Evet. Tabii.
Ama dışarıdan, evet, dışarıdan gelen için bence gayet güzel bir üniversite.
Kendi memleketi.
Ki hocalar da hani gerçekten e, böyle şey hocalar değil.
Hı hı. Boş hocalar değil.
Gayet bilgili.
Hocalar iyi, kaliteli.
Evet. Tabii ki tabii ki.
Evet, Antep Üniversitesi güzel diyorsun. Peki e, barınma, yurt imkanı, yeme içme hani böyle sorunlar oluyor mu? Yani sen çevrende vardır.
Yeme içme konusunda şöyle zaten e, güzel imkanlar sağlanmıştı bu sene. Mesela sabah çay simit bedava öğrencilere.
Evet.
Öğlen yemeği bir lira.
Süper ya. bir liraya karnını doyuruyor öğrenci yani.
bir liraya yani bir tabak dolusu içinde illaki etli bir yemek oluyor işte içeceğin, ekmeğin.
Gerçekten şu an Antep Üniversitesi öğrencisi olasım geldi yani.
<laughs> Ya tabii burada işte yurt da zaten okulun içinde kız yurdu var.
bir liraya yemek yiyorsun.
Okulun hemen bitişinde de erkek yurdu var.
Peki yemekler nasıl?
Çok yakın.
Güzel mi yani? Hani yedik kaliteli mi?
Ya Antep sonuçta hani kalitesiz yemek olmaz.
Evet, tabii Antep yani.
Çünkü evet o yüzden yani ben de hani buralı olarak, evet buralı biri olarak ben normalde evde yerim ama arada gidip yiyorum orada.
Doğru. Gastronomi kenti. Hı hı.
Gayet de memnunum. Tadı falan çok iyi.
Güzel. Ee, bu görüntüleri sosyal medyada paylaşabilir miyiz Can?
Tabii ki paylaşabilirsiniz. Arkadaşlara yardımcı olması biliyorum.
Teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayalım. Like atmayı unutmayalım.
Şunlar.
<laughs>